Kara belayı o yüzden tekrardan çıkarttım. Çok fena küsmüştüm ben buna. Reddedildiğim için. Ama kara belayı çıkartmanın vakti geldi. Çünkü kader karşıma yol arkadaşımı çıkarttı. Aşık oldum kadın. Ben o yıldız gözlere bir ömür bakmak istiyorum Asiye. Bilmiyorum fark ettin mi ama ben sana aşık oldum. Çok, çok aşık oldum. Nasıl yaparsın bunu Asiye? Nasıl yaparsın bunu?
Mahir! Mahir dur! Dur ne yapıyorsun? Dur delirdin mi?
Delirdim. Ben delirdim artık.
Ne oldu? Niye bu kadar sinirlisin? Ne oldu?
Ben her şeyi biliyorum Asiye. Her şeyi biliyorum. Niye bana bir şey söylemedin? Niye sustun? Ha? Utandın mı? Ben Cemal'i çok seviyorum, çok aşık oldum desene, söyle.
Ne?
Nasıl yaparsın bunu Asiye ya? Bunu nasıl yaparsın ya? Allah'ım ya. Ya tamam beni sevme, tamam sevme beni ya. Ya sevme, Allah kahretsin buna bir şey yapamam, sevme. Ama Cemal ya. Ya Cemal. Adam evli, elinde evli. Çocuğu var. Nasıl yaparsın bunu? Çok mu sevdin? Çok mu aşık oldunuz birbirinize? Söylesene.
Mahir bir sakin ol, bir konuşalım lütfen, bir sakin ol.
Ben sana, ben sana neden çiçek almıştım biliyor musun? Zuhal bana dedi ki Cemal'le Asiye'nin bir ilişkisi var. Git gör dedi, buluşacaklar. Geldim. Bakmaya geldim. Ama sonra sana yaptığım haksızlıktan o kadar utandım ki. O kadar utandım ki o yüzden çiçek aldım. Sonra senin çiçekle resmini çekerken mesajı gördüm. Cemal'in mesajı geldi. Bizi bilen Zuhal'miş yazıyordu. Haklıymış Zuhal. Bunu nasıl yaparsın Asiye?
Mahir.
Ölsem daha iyiydi ya. Ölsem daha iyiydi. Ben seni yere göğe koyamadım. Çok sevdim. Çok sevdim. Ama sen, sen bu pis ilişki için beni paramparça ettin. Değdi mi? Değdi mi söyle.
Mahir bir yeter ne olur dur bak bilmediğin şeyler var. Benim kimseyle bir ilişkim yok.
Ne var o zaman söyle bileyim ne var?
Cemal benim eski kocam. Nergis'le Uğur'un babası.
Ne?
Uyuyor mu?
Evet.
Annen nerede?
Mahir abiyle dışarı çıktı.
Sahilde ne işi varmış?
Ya biz tartıştık aslında. Ama sonra bana mı küstü gitti bilmiyorum ki, hiçbir şey anlatmıyor.
Ya sen de niye tartışıyorsun kardeşinle? Daha çok küçük o.
Ya ne yapsaydım? Resmime bakmaya çalıştı. Hani senle annemi çizdim ya. Ben de göstermedim. O da küstü işte.
Canım oğlum benim. Keşke sana da gerçekleri anlatabilseydik.
Bir gün o da olacak. Yani biz kavuşacağız. Biliyorum ben.
Olacak bir tanem. Güzel kızım benim. Olacak. Hadi yat sen de. Geceler.
İyi geceler.
Yeter tamam, ağlama artık tamam. Asiye.
Elimde değil, durduramıyorum kendimi. Hayır, benim niyetim seni kandırmak değildi gerçekten. Ben seninle beraber geldim buraya. Cemal'i görünce şok oldum. Bana dedi ki kimse bir şey bilmesin. Ben evli olduğumu, çocuklarım olduğunu söylemedim eline dedi. Ben de sustum.
Ya Helin'e niye anlatmamış? Neden? Adama bak ya. Karısını çocuklarını terk edip bir de üzerine yuva kurmuş öyle mi?
Öyle olmuş.
Neden bana anlatmadın? Güvenmedin bana. Hani biz arkadaştık? Hani her şeyi birbirimize anlatacaktık?
Söyleyemedim hayır. Seni de daha yeni tanıyordum. Ne tepki vereceğini bilemedim. Ayrıca bir anda konaktaki herkesin hayatı söz konusu oldu. Elim kolum bağlandı.
Nergis babasını tanıdı mı?
Tanıdı. Gözünün önünde başka bir çocuğa babalık yapmasını izledi. Üzüldü, ağladı, çıldırdı. Ama bir şekilde alıştı. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Sana yalan söylememem gerekiyordu. Çok özür dilerim.
Yani bana anlatmadığına göre güvenmedin. Yani o güveni ben sağlamadım demek ki. Başka bir açıklaması yok bunun. Yoksa niye anlatmıyorsun ki? Bana bak. Hala kendimi suçluyorum. Çok trajikomik değil mi?
Hayır, bizim gitme zamanımız geldi. Ben daha fazla yük olamam sana, çocukları da alacağım, gideceğiz buradan.
Asiye nereye gideceksiniz ya? Nereye? Zaten bir çıkış yolu olsa yapardın. Yok, yapacak bir şey yok. Hiçbir yere gidemezsiniz. İzin vermem buna. Asla izin vermem.
Hayır, mecbur değilsin. Bir söz verdin diye.
Asiye. Tamam. Yeter. Cemal eski kocan diye seni ve çocukları ben tehlikeye atmam. Buna izin vermem, tamam mı? Cemal biliyor mu polisten kaçtığınızı?
Ben ona hiçbir şey söylemedim.
Ki yani o neden karısını çocuğunu alıp gitmedi ki buradan? Anlamıyorum. Sana mı aşık hala bu adam? Ha?
Bana olan o öfkesi, bu saçma sapan çıkışları bu yüzden de. Anlıyorum. <sighs> Tamam. Tamam. Üzmeyeceğim bu konuda seni, hiç merak etme. Ne gerekiyorsa yapacağız. Kördüğümü çözeceğiz. Hiç merak etme. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ama çözeceğiz, tamam mı? Umut. Hep umut var.